Bu Cenk Tosun forvet falan değil ya.
Tepki videolarımızın Beşiktaş Adana Demirspor maçına hoş geldiniz arkadaşlar. Sen de hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk. Uzun bir aradan sonra maçları izlemeye başlayabildim hele şükür.
Uzun bir ara dedi 2 gün.
İyileştik. İyileştik.
2 gün. En son burada oturup Fenerbahçe maçını izledim. Berabere kalınca
Ama güzel tepki veremedim şimdi orada. Bütün dikkatimi veremedim. Gözlerim ağrıyordu. Hatta Galatasaray videosunda da çıkamadım.
kardeşim üzüntüden kahroldum, Galatasaray'ı izleyemedim demiyor.
Yok, hiç üzülmedim de. Yani çünkü ben takımımdan gayet eminim. Güveniyorum. O yüzden bu sene şampiyon olamayacağız tabii ki de.
Tamam. Takımını boş ver. Adana Demirspor Beşiktaş maçını geçelim.
Şimdi geçen maçta da dediğim gibi Pendik, Beşiktaş'a Pendik atacak dedim. Attı da. Bu maçta da hiçbir şey yapamaz Adana. Beşiktaş kazanacak. Kesinlikle kazanacak yani. Kendi evinde vermez. Adana'da kimse yok. O yüzden kesinlikle Beşiktaş bu maçı kazanacak. Fark yiyecek bir takım değil. O yüzden ya 2-1 ya da 3-1 gibi bir skor düşünüyorum. Akintola atar.
Ali İhsan'ın dediği gibi Adana eksiklerle dolu. Sanırsam bir maaş problemleri var. Ondan ötürü çoğu oyuncusunu kaybetti. Kaybetmeye de devam edecek gibi gözüküyor. Ama ona rağmen bence çok kolay bir maç olmayacak diye düşünüyorum ben Beşiktaş için. Çünkü Beşiktaş'ın bu sezon hiçbir maçı kolay geçmedi. 2-0 önde olduğu maçı bile geriye düşmüşlüğü var. O yüzden bu Beşiktaş yani hiç sağ solu belli olmaz. İzleyip göreceğiz. Buradan da komşu şehrimiz Adana Demirspor'a başarılar diliyorum. İstanbul'da bir Adana kebabı yedirin ya şunlara. He, bir yedirin ya.
Onu ben de çok istiyorum. Kuştaşız ama olsun, daha beter olsunlar. Biz beter olduğumuz zamanlarda bize neler neler söylüyorlardı. Daha da beter olun, yerin dibine girin. Şu Adana'ya da yenilin. Bak bu kadar içten söylüyorum bak. Bu kadar içten söylüyorum.
Tayfur Bingöl ilk 11'de. Cenk gene ilk 11'de. Bu Cenk, evet, bu Cenk neden oynuyor hiç bilmiyorum.
Cenk'i gene mi oynatıyorlar? Ya Muleka niye oynamıyor ya?
Hani adamdan verim alamıyorsun. Geçen hafta 3 tane pozisyon harcadı Pendik maçında. Pendik maçının olanlarını görüyorsunuz. 1 mumdur, 2 mumdur, 3 mumdur, 4 mum attılar Beşiktaş'a. Cenk'in o kaçırdığı goller yüzünden bence o maç öyle oldu. Onu da geçtim yani artık bir dene Muleka'yı dene. Ne bileyim Semih'i forvete koy, kenara Rebic'i koy, kenara Muleka'yı koy. Bir de öyle dene yani. Semih kenarda kalıyorsa da forvette Muleka'yı dene. Ama hala Cenk oynuyor. Hayırlısı olsun yani. Bence bu da büyük bir hata. Dakika 10, yayın hemen önünden çok tehlikeli noktadan Beşiktaş free kick kullanıyor arkadaşlar bu arada ben bunları söylerken. Cenk topun başında. Bir de bu sözlerimin üstüne Cenk beni yanıltıyormuş diyeceğim de barajdan döndü.
Abi Cenk ya gerçekten vasıfsız bir oyuncu ya. Yani bizde bir aralar şey vardı. İslam Slimani vardı. O bile bundan daha iyi oynuyordu ya. Cenk hiçbir şey yapmıyor ya. Sahada yürüyor yani. Ha ben çıkmışım orada oynamışım. Ha Cenk Tosun orada oynamış. Yani ben oynasam gol atarım yani.
Geçen haftaki 3 pozisyondan birini atmıştım mesela, değil mi?
Kesinlikle atmıştım yani. Ben birini hele tavana asardım onda.
Bakalım bu maç neler yapacaksın Cenk. Bakalım Beşiktaş. Sizler de hoş geldiniz videomuza arkadaşlar. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın.
Oy! Dakika 27. Beşiktaş sağ taraftan bir serbest vuruş kullandı Gedson'la. Gedson içeriye orta açtı. Semih'in kafası yakın noktadan dışarı çıkıyor. Yani bunun öncesinde maçın şu an 27. dakikası. Bir tane tehlikeli atak yoktu mesela şu dakikaya kadar. Bu da gerçi çok tehlikeli atak değil. Yani orta kafa yakın geçti direğe. Klasik Beşiktaş maçı. Sıkıcı başladı.
Sıkıcı devam ediyor. Ama yine her atakta Semih var yani. Hem Gedson hem Semih. Sadece Beşiktaş'ı sırtlıyorlar ya.
Bakalım ilerleyen dakikalarda bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Dakika 34. Beşiktaş 3'e 3 geldi. Rashica! Oy! Gol sandım. Direği yaladı. Maçın en net pozisyonu 34. dakikada geliyor maçın en net pozisyonu. Rashica vücut çalımıyla ilk adamı ekarte etti. Topu sürdü. 3'e 3 bir pozisyon. Sağına çekti, vurdu. Direği yaladı top. Çok tehlikeli pozisyonda arkadaşlar.
Bu da Rashica da çok iyi koştu. Svensson da sağ bekten mükemmel bir deper attı. Boş koşu yaptı ama gene de iyi koştu.
Aha!
Geri zekalı.
Oy!
Aa! Gerçekten geri zekalı. Offside'miş bu arada.
Offside'miş bu arada.
Tayfur gerçekten geri zekalı ya.
Tayfur'un pasında Rashica sağdan geldi. İçeriye tekrar çevirdi. Tayfur kaleciyle karşı karşıyaydı. Vurmak yerine Semih'e pas atmayı düşündü. Adana Demirspor defansı araya girdi. Ama Rashica da zaten offside'daydı bu pozisyonda. Dakika 44. Oy, helal kale be. Helal kaleci.
Helal lan kale.
Magomed Aliyev kurtarıyor. Azerbaycan Türk'ü kaleci Adana Demirspor'un. Dakika 45'te Beşiktaş sağdan köşe vuruşu kullanıyordu. Paslaşarak kullandılar. İçeriye orta açtılar. Cenk kafayı vurdu. Aliyev müthiş kurtardı.
Cenk de güzel kafa vurdu bu arada. İki güzel hareket diyebiliriz yani buna. Cenk güzel kafa vurdu. Hem de Aliyev güzel kurtardı topu.
Cidden iki güzel hareket kardeşimin de dediği gibi. Bu arada biz kardeşiz arkadaşlar.
Kanı bozuk.
Benim babam Galatasaraylı, kendisi Fenerbahçeli. Kimin kanı bozuk siz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu arada ilk yarıya da uzatmalar artı 4 dakika eklendi arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk yarı bitti. İkinci yarıda görüşürüz.
Dünyanın en sıkıcı maçının ikinci yarısına hoş geldiniz arkadaşlar. Aşırı zevksiz bir ilk yarı olmuştu.
İkinci yarıda bence öyle geçecek. Gene ömrümüzden 2 saat çalınmış bir maç. Aa, biri kırmızı görecek.
Aa, kırmızı kart çıktı gerçekten. Neye kırmızı kart çıktı ki? Yusuf Barasi kırmızı kart gördü arkadaşlar ikinci sarı karttan. Çıldırdı şu an. Yerlere falan vuruyor. Ben hiçbir şey yapmadım diyor. Yusuf Barasi hakeme öyle şaşkınlıkla bakıyor ki biz de şu an şaşkınlıkla bakıyoruz. Bakalım.
Nasıl kırmızı kart verdi ya?
Pozisyonu görmedik arkadaşlar çünkü. Bir pozisyonu izlememiz lazım. Bir anda oyun durdu.
Hakem art niyetli ha sanki.
Pozisyonu izliyoruz arkadaşlar.
Ne kırmızı kartı ya? Alakası bile yok.
Yani bu nasıl bir kırmızı kart ya?
Hakem gerçekten çok art niyetli bir şekilde gelmiş yani.
Ya bu pozisyon faul bu arada arkadaşlar ama kırmızı kartlık bir pozisyon değildi kesinlikle arkadaşlar. Pozisyonda kendi tabanıyla adamın bileğine falan bir şeyine bassa, müdahale olsa neyse de dümdüz koşuyor, ayağa takılıyor sadece.
Ve ona sarı kart gösteriyor. İkinci sarıdan kırmızı görüyor. Oyuncu oyundan atılıyor.
Ve bu arada pozisyonu bir kere gösterdiler hani. Onu da geçtim. Ya ben çok hakem konuşmayı seven bir insan da değilim. Bir standardı yok bu ligin. Ama yani şu maçı sadece konuşmak istiyorum ben ve şu maçta şu hareketin yani mümkün değil. İkinci sarı karttan direkt kırmızı kart verilecek bir pozisyon değil yani. Dakika 49'da 10 kişi kalıyor Adana Demirspor. Oy helal lan kaleci. Şu an Beşiktaşlar Tayfur Bingöl'e canlı izleyenler çok fena sövüyordur arkadaşlar. %100'lük bir pozisyonu o kadar net harcadı ki.
Kalecinin üstüne çekmiş ya.
Altı patların bile önünden, altı patlar dediğimiz yerde penaltı noktası yani. Onun bir esprisi var kanalımızda. O mesafenin bile yakınından kalecinin üstüne vurdu topu vallahi. Dakika 51 çok net kaçırdı.
Arkadaşlar sizce ikinci sarıdan kırmızı haklı bir şekilde mi verildi yoksa haksız bir şekilde mi verdi? Yorumlarda belirtin.
Yani bence kesinlikle ikinci sarı kartı hak eden bir müdahale değildi.
Çok kalitesiz bir lig geçiyor ya.
Hayırlısı olsun arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz bu arada. Sizler ne düşünüyorsunuz o pozisyon hakkında? Oy.
Penaltı.
Penaltı verir mi?
Ana.
Dakika 55 Beşiktaş Rashica'yla sağdan geliyordu. Svensson'a verdi. Svensson tekrar Rashica'ya verdi. Rashica ceza sahası içinde çekildiğini iddia ediyor. Penaltı bekliyor.
Ya ufak bir dokunuyor da verilecek kadar değil ya. Az bir şey dokunuyor ama çok hafif yani.
Kullan dedi hakem. Bariz bir çekme yok çünkü. Dokunduğu gibi kendini yere atıyor.
Aynen. Az biraz daha beklese alırmış yani penaltıyı.
Dakika 64. Adana Demirspor sol taraftan köşe vuruşu kullanacak. İçeriye orta çok kötü kullandılar. Devamında Yusuf Erdoğan da tekrar top tekrar içeriye orta.
O ne lan?
Savunma uzaklaştırdı. Semih Güler gelişine vurdu. Top avuta gitti. Çok sıkıcı bir maç arkadaşlar. Gerçekten.
Biz az önce uyuduk. Yeni uyandık.
Kırmızı kart da çıktı oyunda. Daha da sıkıcılaştı. Aslında bir şey değişmedi desek daha iyi olur. 65 dakika oynandı şu maçta. 65 dakikada bir tane mi tehlikeli atak olur ya sadece? Sadece bir tane Beşiktaş'ın Rashica'yla direği yalayan şutu var. Onun dışında başka maçta hiçbir şey yok. Bu arada Hikmet Karaman'a da hayırlı olsun diliyoruz buradan. Umarım o da takımının hedeflerine ulaştırır. Oy derken abi Semih bir Pendik maçında kayıplara karışmıştı.
Semih. Yine Semih. Yine Semih.
O maçta da zaten skor belli. Şimdi gene Semih sahneye çıkıyor. Yana çekti bir anda. Saniyelik bir hareket. Bir anda yana çekti. Vurdu, top direkten out'a gidiyor. Müthiş vurdu, müthiş. Dakika 69. Çok iyi vurdu Semih.
İnşallah daha iyi yerlere gelir ya Arda Güler gibi.
İnşallah gelir, sonuçta Türk futbolu kazanıyor. Hep söylüyoruz bunu. Euro 2024 için de önemli bir değerimiz olur umarım. Böyle performanslar önemli bizim için, ülkemiz için. 3'e 3 geliyor Beşiktaş. Solda Semih sürüyor. Semih.
Semih'in şutu defansa çarptı, top kornere gidiyor. Dakika 72. Rashica çok iyi taşıdı topu orta alanda. Semih'e verdi. Semih sağına çekti, vurdu. Defansa çarptı top, köşe vuruşu kullanacak. Dakika 77. Semih Kılıçsoy oyundan çıktı. Yerine Ante Rebic girdi arkadaşlar. Adana Demirspor'un bu dakikaya kadar bir tane bile isabetli şutu yok. Beşiktaş'ın da 4 tane isabetli şutu var. Kırmızı kartla gördükten sonra Adana Demir tamamen beraberliği oynuyor. Olursa belki kontradan bir tane atar kafasında ama çok zor. Şu anda Beşiktaş 3'e 3 yakaladı. Rebic Rashica'ya verdi. Rashica tekrar Rebic'e. Rebic bıraktı. Ghezzal! Savunma engelledi. Uzaklaştırdı sonrasında Adana Demir topu.
Hepten duvar ördüler ya.
Tekrar Rashica da sağdan. İçeri orta. Aa, Cenk niye vurmadı?
Abi gerçekten şu Muleka nerede ya?
Lan Cenk vururdun ona ya.
Ya rahat vururdu ya.
Topun geçeceğini beklememiş defanstan.
Abi forvet dediğim fırsatçı golcüdür yani. Bunu beklememiş diye kaç yaşına gelmiş. Bilmiyor mu bunu?
Vursa kale önünde gol olacak. Kaçırdı diyelim. Yapacak bir şey yok. Takip edemedi topu Cenk. Dakika 79. Aha. Kaleci kurtardı. Penaltı bekliyor Beşiktaş. Alakası yok ama bence.
Hiçbir alakası yok. Uzaktan yakından alakası yok. Penaltı diye bir şey yok yani.
Dakika 88 sağdan içeriye çevirdi Ghezzal. Rebic ayağını kendi sokuyor ya. Buna penaltı verilmez ya.
Yok, hiçbir şey yok.
Hiç alakası yok. Adana Demirsporlu oyuncu topu uzaklaştırırken bir anda ayağını sokuyor. Penaltı bekliyor Rebic.
Vücuduyla beraber soksa tamam okey penaltı. Ama bu sadece ayağını uzatıyor, ayağına vursun diye.
Hakem de direkt gidin gidin dedi. Alakası yok dedi. Dakikada 90 oldu arkadaşlar. Yani o kadar sıkıcı bir maçtı ki. Beşiktaş'ın bu sezon izlediğim, abartısız söylüyorum, en sıkıcı maçı olabilir. Tamam, Beşiktaş maçları gerçekten sıkıcı geçiyor. Bunun farkındayız ama bu kadar da sıkıcı olmasın be. Yani gerçekten bu kadar sıkıcı olmasın ya.
Şu an burada 90 dakika boyunca maç izledik. Zaten hastalıktan yeni çıktım. Daha beter uykum geldi yani. Bildiğin uykum geldi. Normalde ben 1-2 gibi yatarım. Şu an uyuyasım var yani. Şu iğrenç maçtan sonra.
Aa, aa, kaçan gole bak.
Gene Cenk Tosun'un gene... Abi bu gerçekten forvet falan değil ya.
Uf.
Yani bu Cenk Tosun forvet falan değil ya. Kim ne derse desin. Bu adam
İyi de Muleka'nın bence şeyi. Muleka.
Muleka gene zor top Muleka için.
Oğlum kalenin önünden böyle mi kafa vurulur ya? Dakika 90 arkadaşlar. Rebic içeriye orta açtı. Adana Demirsporlu'ya çarpan top falsolu gitti. Kalenin 1 metre önünden Muleka kafayı vurdu. Kaleye gitmedi top. Paralel gitti. Cenk de arka direkte dokunamadı boş kaleye. Yani al birini vur ötekini bir pozisyon. Muleka ile Cenk için söylüyorum. Bu arada maçın sonuna uzatmalar artı 5 eklendi arkadaşlar. Yani çok sıkıcı bir maç. Beşiktaş şu an bunu atsa 1-0 bitecekti muhtemelen maç. Bakalım 5 dakika daha süre var. Adana Demirspor'un hala isabet düştüğü yok. Tehlikeli pozisyonu dahi yok. Kırmızı karttan sonra zaten sadece beraberliği oynuyorlar. Hayırlısı olsun. Allah Beşiktaşlı arkadaşlara sabır versin. Dünyanın en sıkıcı Beşiktaş maçını geride bıraktık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz izledik, bize de teşekkür edin bu işkenceyi. Bize bu teşekkür için de videomuzu beğenip kanalımıza abone olmanız yeterli. Görüşmek üzere.
Yorumlara da bekliyoruz aynı zamanda. Kendinize iyi bakın.